Biz asla bu kayyumcu anlayıştan, bu gözaltı tutuklama operasyonlarından yılmayan bir gelenekten geliyoruz. Bunu defalarca anlattık, defalarca kanıtladık. Bu yol değil. Bu meseleleri çözmez. Halkın iradesini gasp etmek, halkın iradesine kumpas kurmak, halkın iradesini kumpasla, yalanla, dolanla almak demokrasi değil, yerel yönetimlerin özgürlüğü değil. Tam tersine halkın iradesine büyük bir saygısızlıktır. İktidarı bundan vazgeçmeye çağırıyoruz. Samimi olmaya çağırıyoruz, ciddi olmaya çağırıyoruz. Bir taraftan bir tartışma süreci yaşanacak, diğer taraftan işte operasyonlar yapılacak, belediye eş başkanlarımız gözaltına alınacak. Gün yok ki bu haberler Türkiye kamuoyuna yansımasın. Bu yoldan onları vazgeçmeye çağırıyoruz. Samimiyete, ciddiyete davet ediyoruz. En son söyleyeceğim sözü söylüyorum. Biz bu uygulamalardan pes etmeyiz, yılmayız. Defalarca denediniz, sonuç almadınız. Defalarca kayyum atadınız ama halk yeniden yine daha güçlü bir şekilde kendi iradesini temsil edecek yöneticiler seçtiler. Buna saygı duyun, saygı gösterin. Şu anda bir grup milletvekilimiz, belediye eş başkanlarımıza oy verip seçen halkımız zaten oradadırlar. Eş genel başkanımız Tülay Hatimoğulları da Akdeniz'e geçecek. Yakından izleyip takip edeceğiz. Ben halkın iradesine sahip çıkacağını, bu gözaltı ve protestolar karşısında pes etmeyeceğini, iradesini sahipleneceğini düşünüyorum. Burada asıl bizim ne yapmamızdan çok iktidarın ne yaptığını, ne yapacağını bence sormak gerekiyor. Bu yol yol değil. Tekrar ediyoruz. Umarım bu mesajımızı alırlar. Kamuoyu çok hızlı ilerliyor. Keşke her şey öyle hızlı, kolay ilerleyebilseydi. Birincisi başta Selahattin Demirtaş başkan olmak üzere Figen Yüksekdağ, Leyla Güven ve cezaevinde bulunan bütün siyasi aktörlerimize bir biçimde heyet ulaşacak. Onları da bu tartışma süreciyle ilgili bilgilendirecek. Cezaevinde olmaları onların bu sürecin dışında olduğu anlamına gelmiyor, gelmeyecek de. Biriz, beraberiz, birlikteyiz. Ortak bir akılla bu tartışmaları yürütmeye çalışıyoruz ve öyle yapmaya devam edeceğiz. İkincisi, heyetin gidip gitmeyeceğini bilmiyoruz.
Tek taraflı bir yorum olur. Ama biz İmralı'nın kapısına vurulan kilidin artık kırılması ve açılmasını istiyoruz. Eğer gerçekten bu tartışmalar bir sürece evrilecekse önce Sayın Öcalan'ın kendi rolünü oynayabileceği koşulların yaratılması gerekir. O kilidin anahtarı da iktidarın elindedir. Diğer sorunuzda evet, diğer şeyler gelince arkadaşlar bir görüşmeye bu kadar çok şey yüklememek gerekiyor.
Görüşmelerde af konusu gündeme geldi.
Yani ilk temas, ilk görüşme, ilk değerlendirme, henüz bu görüşmelerin ne olacağını, nereye evrileceğini bilmiyoruz. Ve bir af ve benzeri bir şeyin gündeme gelmediğini oraya giden heyetimiz bize aktardı. Aşağı yukarı oradaki görüşmeleri de maddeler halinde hem basınla, kamuoyuyla hem de siyasi partilerle tartıştılar. Yani bu kim medya organlarındaki tartışıldığı gibi bir durum yok burada.